Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda kanalımla karşınızdayım. Neden? Onur'la komik sohbetler yapacağım. Aa! Neyse, bu kadar bağırarak yeter.
Evet arkadaşlar, bugün Ediz'le komik sohbetler yapıyoruz. Hele oley.
Neyse. Arkadaşlar, şimdi benim bir ayar yapayım. Tamam, ayar yaptım. Sol alta pek bakmasanız iyi olur. Çünkü 100 milyon kişiye abone oldum. İsterseniz bir göstereyim. Neyse. Bir umurumuzda değil. Neyse olur. İlk senden başlayalım. Başla bakalım. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de şu video var ya, Agam'la Pro Stars oynadım. TikTok ismi. Agam'ı şu an biliyorsunuz. Agam. <laughs> Onur'la bu ikinci video. Neyse. Bu arada ben artık videoları 4.30'da yayında yapıyorum. Bunu unutmayın. Abone olun. Hadi. Onur, senden başlayalım hadi.
Aga bak, bir gün bunu sen de bilirsin bu arada, yalan değil.
Tamam.
Hani biz bir gün okul geziye gitmiştik ya, okul çıkışı taşla bir şeyleri kırıyorduk.
Ha evet.
İşte o zaman bir teyze gel, biz böyle 30 dakika 40 dakika kırmaya başladık.
Oğlum biz o zaman biz normal parktaydık o zaman.
Sonra
Normal park.
evet, hayır oğlum, okul çıkışıydı.
Okul çıkışı değildi lan.
Okul çıkışı değil, gezi çıkışıydı.
Tamam, söyle.
Aga sonra bir abla geldi ya.
Evet, teyze geldi, ben de biliyorum.
Dedi ki demişti yani buraları eğer 5 dakika içinde toplamazsınız belediyeyi arayıp sizi şikayet ediyorum. Sonra biz kaçmaya çalışmıştık. Abla demişti ki he belediye arıyorum şimdi. Sonra toplayıp hemen kaçmıştık.
Evet ya. <laughs> Şu an ben bilgisayar ekranında ne çiziyorum var ya.
O çok kötüydü ya.
Ha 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 yapıyorum oğlum ben burada. Neyse. Sıra bende mi?
Evet.
Bir gün evdeyim, tamam mı?
Ha.
Misafir geldi.
Ha.
Sonra hiçbir şey olmadı. <laughs> Bak gerçeği söyleyeyim. Bak bir gün cumartesi, tamam mı? Bir kuzenim mi artık ben de bilmiyorum. Böyle değişik biri. Kuzenim değil. Ama annem diyor ki kuzenin. Ama arkadaşının kızı. Bana kuzen ne diyor biliyor musun? O senin kuzenin diyor. Saçmalığa baksana.
Lan tamam hadi söyle.
Sonra babam diyor ki ben video çekiyorum evde. Hatta şu videodu galiba Minecraft birinci bölüm. O videoyu çekerken o olmuştu galiba. Sonra babam geldi diyor ki gel kızım gel. Odaya girdi, ben klavyeyi aldım bir attım var ya. En azından ekrana bir şey olmadı, tamam mı? Ekrana atmadım bu arada. Sonra videoyu çekmeye devam ettim işte yani. Bu kadardı. Sonra videoyu tam bitirdim. Çocuk geldi ya. Yani geçirdiğim en kötü hafta sonlarından birileriydi yani. Cumartesi günü falandı. Değil mi Onur? Sen bilmezsin bunları. Ama bu okulların kapalı olduğu zaman ben daha 3.
Evet.
Sınıfken falan oldu. Şimdi sıra yine Onur'da.
Şimdi aga. Belki bunu bilir misin bilmem ama bak oğlum ne gel oğlum anlatacak bir şey kalmadı ki. Bende hepsi bak fikirden siliniyor.
Ya ben de öyleyim Onur.
Bekle aga bir tanesini aga sen bir tane daha söyle tamam mı? Sonra ben iki tane söyleyeceğim.
Tamam. Bir gün evdeyim, tamam mı? Bir tane komşunun çocuğu geldi. Aga çocuk ne yapmış biliyor musun ben? Ben yataktayım uyuyor, tamam mı? Çocuk gelmiş bilgisayara böyle bakıyor. Ta babam gelmiş bilgisayarın camını falan kaldırmış böyle çocuk içindeki kabloları mabloları sökmüş hepsini lan. <laughs> Babam gitmiş yine içeri kahve mahve içiyor, tamam ben hala uyuyor. Çocuk gelmiş bütün bilgisayarı sökmüş götürmüş evine. <laughs> Sonra almış onların makasını eline almış. Kırt kırt kesiyor. Dedim ki ne yapıyorsun lan sen? Evine gittim sonra ben onların bilgisayar nerede diye. Annem dedi sonra çocuk aldı biraz prizleri falan oynuyor diye. Bir gittim evlerine, çocuk almış makası. Prizleri falan hepsini kesiyor ya.
Yani çocuğu sonra aldım, tamam mı? Aldım. İlk önce biraz sakin konuştum, sonra götürdüm evi bodrumuna. Çocuğu tekmeledim. <laughs> Şu an bu videoyu ben bilgisayardan çekiyorum. Bu eski yaşanan bir olay. Yani kötü bir gündü yani. Ben de bilmiyorum. Nasıl düşünüyorsun Onur?
Vallahi gel bana çok inandırıcı gelmedi de neyse.
Sıra sende Onur, hadi.
Tamam. Bak bir gün aga ben senin rezil anını anlatayım mı?
Ne?
Senin rezil anını anlatayım mı?
Benim.
Evet.
Anlat bakayım.
Arkadaşlar bakın. Bir gün İsmail Ediz'le ben ikinci sınıftaydık, tamam mı? Sonra İsmail Ediz
Onur'da sıra. Az önce bir şeyler söyledi. Videoyu durdurdum. Hadi Onur devam et.
ya aga bak farklı bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir gün ne oldu biliyor musun?
He?
Bir gün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak aga bir gün abim bana vurmuştu, tamam mı?
He.
Sonra ben tabletle oynuyordum. Tabletle şarjlı oynuyordum.
Tamam.
Sonra o bana geldi terlik attı, tamam mı? Sonra ben ona dedim ki yallah dedim, yanlışlıkla yastık yerine tablet attım ona.
Nereye attın?
Yastık yerine tableti attım.
Senin ben kafanı. Onu nasıl başarıyorsun Onur?
Aga ben de aga yemin ederim lan yemin ederim ki bak ta buradan aga.
Onu nasıl başarıyorsun?
Ta buradan bak aga görüntünü aç.
Dur bakayım. Lan. Siz göremeyeceğiniz maalesef.
Bak aga. Aga ta burada oturuyordum, tam böyle oynuyordum. Sonra abim ta şu kahverengi koltuğun oradaydı. Dedim ki yallah tablet geldi böyle şarj aleti ucunda kaldı, tamam mı? Şarj yeri bozuldu.
Ay, senin tabletin o yüzden mi kırık lan yoksa?
Hayır oğlum o yüzden değil. Onu anlatırım sonra. Aga bak sonra geldi böyle yere çakıldı. Sonra dedim ki
Ben biliyorum ne dediğini.
anlat.
Ben biliyorum onun ne dediğini.
Sonra tablet yere düştü. Gittim baktım. Meğersem şarj yeri içinde kalmış. Sonra anneme dedik, gitti tamir etti. Bu kadar.
Yani biraz kötüymüş. <laughs>
Aga bir tane anlatacağım tabii ki. Neden kırık olduğunu anlatacağım. Agalar bir gün tableti aldığımızdan aradan bir yıl falan geçti, tamam mı?
Evet. Aga,
Sonra ben
aga bir şey diyeceğim.
e,
Videoyu kapatalım artık çünkü 10 dakika olacak, 10 saniyemiz var. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Onur.
ha,
Bay bay.